Merhaba arkadaşlar. Deli gönül yetere bağladın. O zalıma yandığına değdi mi? Sen uğruna köle oldun, kul oldun. Saçlarını yolduğuna değdi mi? Sen uğruna köle oldun, kul oldun. Saçlarını yoldun. Dedim sana sevme onu Göz yaşıyla biter sonu Cehenneme gitsin yolu değdi mi? Bırak giderse gitsin Benden beter acı çeksin Allah belasını versin değdi mi? Boşa geçti yıllarım senelerim Yıllar aldığını geri tü tükendim zalim elinden Saçlarını yolduna değdim Dedim sana sevme onu Göz yaşıyla biter sonu Cehenneme gitsin yolu değdi mi? Bırak giderse gitsin Benden beter acı çeksin Allah belasını versin değdi mi?